Günaydın. İstanbul.
Ah, içim eriyor.
Oha, bir makyaj şaka mı? Otobüs kalktı.
Geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallarda koyan.
You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds.
Makyaj yapıyoruz. Bu ne uyumsuz bir çift seçimi. Feribota bindim. Bindik, çekmeyi unuttum.
Oo, Neyse, videoları koyarız.
Çekmeyi unuttum. İstanbul seni hapsetmiş. Ya Ahmet İstanbul'a geliyor.
Arkadaşlar 2 ile matching olmuşuz. O da üstüne mavi, altına beyaz giymiş.
Evet. Planlı aradım böyle böyle. Bitch. We're in it. Sun or the moon?
Maybe
Sun.
İlk saldırısı teknik vuruyorsun. Eğer kritik hasar yaparsan zaten eksi 30 can düşüyor.
Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yar. Sen İstanbul'sun. Çal bu gece, tak ettin yanıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece.
Bak şöyle yapıyorum.
Patlat bir şarkı, koy bir kadeh. Otobüste yine bir hasım bulduk.
Abi tırnaklarını şöyle kullanıyor.
Evet, ilk defa yapmış bence. Çekemiyorlar bizi. Üzülecek martılar. Orada bir dur, yerinde dur. Vermiyorsun ki sen bana huzur. Keyfim yerinde. Her şey güzel de geçmiyor. Geçmişin izleri, dökülen yaşlar. Pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan. Aa, çok güzel vuruyor.
Fotoğraf çeksen kendine.
Bakın burada 360 falan var. Adalet.
Adalet.
Saçıma bakacağım. Oha, çok güzel olmuş.
İkişerli diyor.
Soulmate. Sıra bekliyor.
Acı.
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 Acı. Acı hayır. Acı. Hayır.
Ama.
Benim yüksek korkum var. Altıma sıçabilirim biraz.
Kurbağa sesi. Bak bak bak.
<laughs> Evet, sıra bekliyoruz. Mind over matter. Does it matter?
Çok sıcak.
En içerideyiz.
Bizim için özel hazırlık yapmışlar ya. Teşekkür ederiz. Aslında hiç gerek yoktu.
Veli falan var. Burada bir sürü öğrenci, küçük çocuk, velet var.
Oh my God.
Şimdi ilk oyuncağımıza gidiyoruz. Kendimi Amazon'da gibi hissediyorum.
Niye böyle bir şey yapmışlar?
Buna bineceğiz.
Yaren'i çeksene.
Yippi.
Şu an 5 yaşındaki Yaren seviniyor.
Ne düşünüyorsunuz bu oyuncak hakkında?
Ben Yaren için geldim. Açıkçası şu an mutluyum çünkü bu o kadar da yüksek değil.
Ben kendim için.
Eğleneceğiz bence burada.
Bence hep tüm oyuncaklar eğlencesi.
Bence de.
Sizler yok.
Fatma şimdi anında çeviri deneyecek.
Suffer from neck problems or have dentures, ride Macera Perest. You can skip straight to the fun with a FastPass wristband.
Bekler dedi.
If you are ready for the adventure, sit back and enjoy this
Çevirsene.
Diyor ki eğlenmeye hazır mısın?
exciting ride. Have fun!
Otur diyor, arkana yaslan ve eğlen diyor.
Woo! Sen var ya. Fatma ile ikimiz biniyoruz şimdi.
Biz göreceğiz manzarayı. Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Bir çığlık attık.
Güzeldi. Güzeldi. Şimdi Yarenleri bekliyoruz. Sonra başka oyuncağa geçeceğiz.
Şu nefes kesene gitsek mi şimdiden?
Adalete gidelim. Yaren! Ne yaptın? Nasıl hissettin? Niye bu kadar velet var ya?
Abi acaba bunu 60'tan.
Yani bunların hepsinin parayla girmiş olma ihtimali sıfır. Fatma ile 360 kontrol etmeye gidiyoruz. Evet kızlar, 360 daha kalabalıkmış.
Ne ya?
Çok sıcak. Bir de biz serinledik bugün biliyor musun? Şom ağzımıza.
Boyumuz azaldı.
Kaç saattir sıra bekliyoruz.
Evet. Çok oldu. Saymadım. Beklentinin altında mı peki sence?
Bir tane oyuncağa bindiğim için beklenti yok yani şu an sonuç. Sansür, izleyemezsin çocuk.
Ya
Fatma'nın flörtlerinden biri. <laughs>
hayır.
Tamam.
Şaka yapıyorum.
Fatma'nın şu anki flört. Şu an ya da gelecekte. <laughs> Çok yoruldum. Ben 12.30 1 oldu. Bu niye?
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Kameram bozuldu.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Ana iskoto.
Ne demek? Anayasa. Evet.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Oh man.
Saat 1. Ve ben 2 saatlik uykuyla duruyorum. Uyuyacağım şimdi ayakta yani. Saat 1'i 3 geçiyor. Hala.
İlerlesenize oğlum, arkada arkadaşları geliyor mu diye bakıp duruyorlar.
Ece diyor ki bu yaz işim hallolursa Aqua Park'a gideriz diyor beraber.
Kim?
Ne?
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
İşte hala sıra var ya.
Allığım gitmiş ya.
Benim yüzümde hiçbir şey kalmadı. Biniyoruz.
Daha 6 dakika daha var ama evet.
Video. Ben de bakayım.
Vlog
Merhaba.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
13.46.
13.46. Yani makyajlı halimizden eser kalmadı şu an. Oyuncağa bindik bu arada. Altıma sıçtım.
Adıma sıçtım.
Tellerin üstüne çıkarttı ya, ben orada bir şey yaptım, tırstım hafif.
Bırakma anı öyle bir boşluk yarattı ki böyle. Midemden kalbime böyle bir sanki vücudumdaki bütün organlar böyle dışarı boşaldı. Böyle hani
Adıma sıçtım.
Ballerina cappuccina.
böyle yorulduk ki vloga devam etmeyi yani. <laughs> Burayı çekmiştik en son sıranın sonundayken. Şimdi az kaldı birazcık daha sıraya. Yani önümüzde bir 150 kişi var.
Üçüncü oyuncağımız değil mi bu da?
Evet.
<laughs> Gün bitti.
Gün bitti. Saat kaç?
2.30.
Saat tam 2.30. <laughs> Saat 3.25. Ve az önce ne oldu biliyor musunuz? Kavga ediyorduk az kalsın.
Aa evet. Varolişkolar. Varoşkolar. Nasıl dersen.
Varoş. Ondan sonra böyle tiksinç, rüküş insanlar var buralarda.
Abi de ortaokullar var. Bir vuracağım ölecekler.
Sıfır makyaj, sıfır enerji ve 16.00.
Ballerina.
Bir şey diyeyim mi? Ece çok yüksek çıkıyor. Na değmez bu sitemler.
Sabit dur.
16.50.
Aga boş ver, çekme.
Şimdi bineceğiz. 16.50. Daha yeni biniyoruz. İflahım sikildi yani. 10 dakika var buluşmaya.
Ballerina cappuccina.
Teknedeyiz.
Evet. Birazcık detayları kaçırmışız ama. Yorgunluktan hepsi yani. Yoksa başka.
Hayır.
Galata'yla bir fotoğrafımız olmasın bence?
Olması nerede Galata?
Sen... Ben yokum.
Sen de gel.
Galatasaray'da selfie. Yani Kültür Park'a gitseydik daha çok eğlenirdik.
Ve daha az para harcayacaktık.
Evet.
100 lira olsa bile 10 tane oyuncağa binerdik. 3 tane oyuncağa bindik. Ama.
Olsun yani şöyle düşün, İstanbul'a gittik. Tekne turu yaptık. Geri döndük. Arkadaşlar cruise gemisi gördük. Bakın. Kocaman. Çok çok güzel. Burası galiba Kuleli. Oo, Kuleli'ye geldik. Her yerde Galatasaray bayrağı var.
İçinde koptu kıyamet gene.
Bottan indik. Tekneden pardon.
Şimdi feribotun.
Sabancı bu şey değil mi? Hande Erçel'in kocası.
O arabalara bak Ece.
Oha.
Arabalara bak aga.
Eve giden
Ada burada bir varmış.
Tüm gün.
Yoksa sadece Luna Park.
Tüm gün. 8,5-9 veririm ben. Bekleme sırasını ve orada kriz geçirmemizi kavgaya gelecek derecede. Onu saymazsak 8,5-9.
Genel çok güzeldi. Evet doğru öyle.
Bye. Uykudan kalkan günaydın. Büyük Şimdi eve gidiyoruz.
Bitti artık. Bitti. Okulda bitti. Okulun son gezisi. Daha gezi yok.
Birlikte yazmıştık kaderimizi. Aşkım sevgilim seninle.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen.